Şimdi o arkadaşım bizimle ilgili zaten özel bir problemi var. Onu ben biliyorum da. Nasıl bir sancısı var bilmiyorum. Yani en yakın zamanda da sancısını gelip bana anlatsın, tedavisini yapayım. Yani çok böyle sinir bozucu şeyler duyuyorum, kulağıma geliyor. İşi gücü bırakmış, bizimle uğraşıyor. Üstelik de Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi. Zaten ben bir gün burada geçen dönem hatırlarsa arkadaşlar, biri bir konuşma yaptı, sonra diğer bir partiden arkadaşımız söz istedi. Dedim ki sizin konuşma yapmanıza gerek yok ki. Zaten muhalefeti yapıyor dedim birileri. Size gerek kalmıyor dedim. Onun gibi biraz da acımasızca, vicdansızca böyle bel altı vuruşlarda uzman bir arkadaş o. Ama bu iş böyle gitmez. Ben gerekli uyarıyı gerekli yerlere zamanında yaptım. İlettiler mi iletmediler mi bilmiyorum. Allah büyük. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi buradan büfe çalıştıran arkadaşlara bir uyarı yapmak istiyorum. Yani yapılan eleştiri tamamıyla haksız değil, onu söyleyeyim. Ben hakkı teslim ederim yani. Kim olursa olsun doğru söyleyen bu konuda doğru söylüyor derim. Tam anlamıyla haklı olmamakla birlikte benim de tespitim şu. Şimdi şu pandemi süresince tabii esnaflarımız çok zor dönemler geçirdi. Allah herkesin yardımcısı olsun. Birçoğu işletmelerini kapatmak zorunda kaldılar. İşte son dönemde biraz belki nefes alacakları bir yardımda da bulundu iktidar. Onlara da teşekkür ediyoruz esnaf adına. İnşallah daha genişletilir, daha böyle katı kurallar konmadan herkese eşit miktarda bu yapılan yardımlar dağıtılır. Fakat bu büfeci arkadaşlar şunu unutmasınlar. Yani biz oraya bir büfe konulsun. Hani yürüyüş yapan arkadaşımız, hemşerilerimiz oradan bir su alabilsin. Efendim belki bir çay içsin, belki bir işte simit alsın veya işte bir sandviç alsın filan. Halka bir hizmettir o da yani oradaki büfeler. Ama o halkın malı olduğunu o büfelerin unuttular arkadaşlar son zamanlarda. Şimdi ben geçerken bakıyorum. Sesimi çıkarmıyorum. Daha evvel defalarca uyarıda bulunduğumuz yerler var. Bakın kardeşim dedim. Siz burada hani yaptığınız sandviçi bilmem neyi veyahut da çayı içmesi için iki masa, dörder sandalyeden sekiz sandalye görünmeyecek bir yerde arka tarafına filan koyacaksınız. Bunun dışında defalarca sandalyelerini toplattık, masalarını toplattık ama çok akıllanmış gibi gözükmüyorlar. Park sanki kendi malıymış gibi hareket edenler var. Son zamanlarda artık zıvanadan çıktı bu iş, ben farkındayım ama pandemi sürecidir diye sesimi çıkarmıyorum şimdi. Yani esnafa bir darbe de Bunlar vurdu demesinler diye sesimi çıkarmıyorum. Biraz şu pandemi süreci hafiflesin diye bekliyorum. Ama sanmasınlar ki bu kazanılmış bir hak. Ben oraya sana 2-3 metrekarelik bir büfe için izin vermişim. Sen tutup benim koyduğum portakalı kaldır, oraya kocaman bir ahşap yap. Hani ona da hadi sesimizi çıkartmadık diyelim. Şırdancı, efendim köfteci, yok dondurmacı, yok bilmem ne. Ya sizin babanızın iş yeri değil buraya. Bu halka tahsis edilmiş, halk için yapılmış bir park burası. Bunu unutuyor bazıları. Bir şey dediğin zaman da vay cezaevinden yeni çıktım, orada bilmem adam besliyorum, burada bilmem. Ya bana ne kardeşim? Bana mı sordun sen bunları şey yaparken? Yani herkes hukuka, kurallara uygun davranacak. Yoksa biz esnafımızın elbette ki yanındayız. Herkes bir ekmek yesin. İnsanları rahatsız etmeden, o parkı işgal etmeden. Bakın şimdiden uyarıyorum. Şimdi bazı yerler özellikle çok gözüme batıyor. Adam Luna Park gibi oraya hani o boks vuruyor, boks şeyine, ondan sonra gücünü ölçüyor bilmem. Ona varıncaya kadar koymuş adam ya. Küçücük parkın artık koymadık bir şey bırakmamış. Akşamları iyice yayılıyorlar. Parkın içi sanki babasının çay bahçesi. Bunların hepsini doğru davranmaya buradan bir kez daha çağırıyorum. Zaten şu pandemi süreci biraz hafifleyince oraların hepsini toplayacağım yani. Ben kimsenin gözünün yaşına bu anlamda bakmam. Herkes haddini bilecek, sınırlarını bilecek, hukuka uygun davranacak, halka saygılı olacak. Ben o büfeyi koymamın sebebi zamanında konulmuş, kiraya verdiğimiz yerler var. İhaleyle kiraya verilen yerler var. Herkes orada hukuka uygun davranacak, sınırlarını bilecek, genişlemeyecek. Bunun için gerekli tedbirleri zaten alacağım. Bunu da yeri gelmişken bir kez daha ifade edeyim. Ama o arkadaşa söyleyecek sözlerim var. Yani o da haddini aşan şeyler yapıyor. Buradan vallahi birileri çıkar anlatır yani. Bilemiyorum nasıl anlatır da. Evet. He? Neyse ben daha fazla bu konuda bir şey demeyeyim. Siz zaten gereğini söylüyorsunuz. Evet.